Biz de ucundan tutalım efendim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah bismillah diyelim. Evet. Evet. Dün on dört Mart Tıp Bayramı'ydı. Bir kez daha ülkemizin en ücra köşesinde dahi insanlarımıza, vatandaşlarımıza sağlık hizmeti sunan bütün sağlık çalışanlarımızın bayramını bir kez daha tebrik ediyorum. Pandeminin üzerinden bir yıl geçti. Bu süreç içerisinde hepimiz yakınlarımızın, arkadaşlarımızın, sevdiklerimizin hastalığını veya maalesef vefatını gördük. Tabii ki dünyanın yaşadığı çok zor bir süreç. Bu zor süreçte herkesin üzerine düşeni yapmasıyla bu süreci atlatacağımızı düşünüyoruz. Zaman zaman tedbirlerden uzaklaşıyoruz. Tedbirlerden uzaklaştıkça da maalesef hem vakaların hem kayıplarımızın arttığını da görüyoruz. Bu nedenle uzmanların söylediği tedbirler konusunda hassasiyetimizi hiçbir şekilde bozmadan kararlılıkla devam ettirmemiz gerekiyor. Bakın biz Kayseri olarak birkaç tane kritik eşiği geçtik. Zorlandığımız zaman vatandaşlarımızın çok büyük desteğini gördük. Büyükşehir Belediye'mizin, belediyelerimizin, kamu kurumlarımızın, vatandaşlarımızın bu süreçte ortaya koyduğu çaba gayreti teşekkürle, takdirle karşılıyoruz. Biz tabii ki bu, her şey bitti mantığıyla hareket etmememiz lazım. Özellikle bir Mart'tan sonra bazı kısıtlamaların kaldırılmasını biz hayatımızda tedbirlerden uzaklaşacak şekilde anlamamamız lazım. Eğer kısıtlamaların kaldırılması, tedbirlerin bir kenara bırakılması anlamına geliyorsa bu anlayış yanlış bir anlayış. Tam tersi, elde ettiğimiz bu kazanımların kalıcı olması için ve daha fazla elde edebilmemiz için bizlerin daha fazla tedbirlere uyması gerekir. Bakın bu çok basit bir şey. Kalabalık ortamlara gerekmedikçe girmeyelim diyoruz. Yani sosyal mesafeyi koruyacağız. Eş dost akraba ziyaretleri. Bakın gördüğümüz tabloda, yaşadığımız olaylarda maalesef aile ziyaretleri, akraba ziyaretleri, komşu ziyaretleri önümüze vaka artışında birinci neden olarak geliyor her zaman için. Bizler gerekmedikçe on beş gün Kayseri çıkmasın diye bir çağrıda bulunduk. Sağ olsun vatandaşlarımız bu çağrımıza büyük bir destek ve katkı vererek biz o kritik eşiği geçtik. Şimdi yine vatandaşlarımızdan gerekmedikçe kalabalık ortamlarına girmemelerini, Bu akraba ziyaretlerini bir kenara bırakmalarını, komşu ziyaretlerini bir kenara bırakmalarını özellikle istiyoruz arkadaşlar. Vatandaşlarımızın bu konuda duyarlılığını takdirle karşılıyoruz, teşekkürle karşılıyoruz. Geçen hafta Cuma günüydü. Sağlık müdürümüz bir komşu, komşularını gün yapıyor diye bildirimde bulunan bir aileden bahsetti. Bakın bu çok önemli. Bu hassasiyet çok önemli. Lütfen herkes aynı duyarlılığı göstersin. Kalabalık olarak bir araya geldiğimiz zaman virüsün yayılım hızı artıyor. Bakın virüsü dolaştırdığımız müddetçe vaka sayıları artıyor. Bizler hareketliği kısıtladığımız zaman ve gerekmedikçe kalabalıklara girmediğimiz zaman virüsün yayılma hızı azalacak, kendiliğinden azalacak. Aşının yapılmaya başlanması bizi rehavete düşürmesin. Kısıtlamaların kaldırılması bizi rehavete düşürmesin. Tam tersi tedbirlere daha sıkı sıkıya bağlanmamıza neden olursa ve biz bunu başarırsak inşallah bu zorlu süreci de hep beraber başarıyla geçeceğiz.
E, gerçekten bir yıllık süreçte ciddi bir e, yol kat edildi. Ancak inşallah aşı çalışmasıyla, aşılamayla birlikte pandeminin ucundaki ışık gözüktü. Bugün e, büyük ihtimal pandemiyle alakalı e, akşam üzeri muhtemel bir açıklama olacak. Ondan sonra o açıklamaya göre tekrar e, oturup planlamalarımızı yapacağız. Sayın Valimizin riyasetinde, onun önderliğinde e, yeni e, planlamaları da oluşturacak inşallah.
Efendim abi.
He.
Bizim Sayın Valimiz bir şey karışmaz.
Günaydın.
Baş, Memduh Başkanımız da Öyle mi?
Gördüm abi. Ben de telefon. Tamam abi.
Allah Allah. Öyle mi demişiz?
Tamam abi.
Memduh Başkan da gerekeni yapalım demiş ya.
Ba- Bazen kızdırıyor vatandaşları.